Ziyaret edelim.
Yani camimizin tarihi hakkında o kadar detaylı bilgi yok da on altıncı yüzyıla yüzyıllarda yapıldığı tahmin ediliyor. Kesin bilgiler içermemektedir. Bina, camimizin en büyük özelliği temelinin taştan olması, kayanın üzerine oturtulmuş olması. Türkiye'mizde herhalde bire giriyor. Yani bundan ha, bundan başka bir caminin temelinin taş olduğu baki değildir. Şu anda projesi hepsi hazır ama ne zaman yapılacak belki önümüzdeki sene olabilir. De iyi değil yani, içte çatlaklar falan var. Yani aslında acil olaraktan bir bakım, onarım yapılması gerekiyor yani şimdi doğrusu. Temelsiz cami diye e, bizim Tokat'taki Kaya Camisi'nin temeli kaya üzerine oturt, oturtturulmuştur. E, zaten gördüğünüz gibi kayalarda gözüküyor. Yani bu yönden Tokat Türkiye'de, Tokat'ta değil Türkiye'de e, yanılmıyorsam bunun benzeri bir cami yoktur.
Bunlar da işte o avukatın parasını, köpeklerini, bütün komplesini aldı, hazır etti.